Ile birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler siz.
Sağ olun.
Bizlerdeyiz. Ee, öncelikle ben hemen yönetmenimizi tanımak istiyorum.
Ee, adım Orkun Eser.
Hı hı.
yirmi altı yaşındayım. Senarist ilk filmim. Ee, Türkiye'de yapılmamış tarzda bir film yapmayı denedik.
Hı hı.
Yaptık. Güzel de oldu.
Evet.
Tepkiler de güzel. Bakalım yani şu an devamı hakkında bir şey diyemiyorum. Zamanın geçmesi gerekiyor biraz da.
Anladım. Sizi de hemen kısaca tanıyalım.
Merhaba. Ee, Ebru Sarıtaş, tiyatro oyuncusuyum ben de.
Hı hı.
Senarist benim ikinci filmim.
Hı hı.
Ee, bu kadar. <laughs>
Sizi de hemen tanıyalım.
Merhaba, ben de Dilara Büyükbayraktar.
Hı hı.
Ee, film anlamında benim ilk tecrübem oldu senarist.
Hı hı.
Çok keyif aldığım bir çalışmaydı. Ekip arkadaşlarım olsun, oyuncu arkadaşlarım olsun. Çok profesyonel insanlarla çalıştık. Ee, daha önce bazı dizi geçmişim oldu ama hani film anlamında ilk deneyimim olmasından dolayı çok mutluyum. Çünkü çok değişik tarzda bir film yaptık.
Hı hı.
Çok değişik demeyeyim ama Türkiye'de en azından değişik oldu. O yüzden e, seyircileri davet ediyoruz izlemeye.
Ee, Orkun Bey, bu filmin hem yönetmenliğini hem de senaristliğini yaptınız.
Evet.
Ben öncelikle biraz konusundan bahsetmenizi istiyorum.
Ya konu aslında çok detay veremeyeceğim.
Hı hı.
Bizim film sürpriz finalli bir film çünkü.
Hı hı.
Ee, bir karakterimiz var. Yazar, siyasi bir yazar, ismi Adem. E, siyasi demişken filmin çok fazla siyasetle alakası yok.
Hı hı.
Yani siyasi bir tarafı yok. Evrensel bir olay anlatıyor. Ee, zor zamanlar geçiriyor bizim Adem, e, baş karakterimiz. Yazdığı kitabı bastıramıyor. Bu hengameyle uğraşırken bir not buluyor.
Hı hı.
Senaristi bul ama ondan bahsetme yazıyor notta.
Hı hı.
Bu sırada kendisini takip eden bir grup adam olduğunu, bir grubun olduğunu da fark ediyor. Akabinde tam bu olaylar eş zamanlı gerçekleşiyor.
Hı hı.
Buna yardım etmeye çalışan yeni bir grup daha çıkıyor ortaya ama Adem bir haber. Yani hiçbir şeyi anlamıyor şu an. Bilmiyor.
Hı hı.
İzleyici de Adem'le beraber anlamıyor doğal olarak. Ee, ne senaristi biliyor, ne yardım eden ya ne de takip eden grupları biliyor.
Evet.
Hiçbir şey anlamıyor. Bir bulmacanın içerisinde tek bildiği bu. Ortada bir problem var, bir bulmaca var. Bunun çözülmesi lazım. Adem'in ne olduğunu anlaması lazım. Bunu anlamasının tek yolu da senaristi bulmak.
Evet.
Yani biz bu süreçte Adem'in senarist arayışını görüyoruz. Aslında çok farklı yerlere gidiyor film. Ama buradan ötesini söyleyemiyorum.
Hı hı. Bir de şunu sormak istiyorum size. Ee, Yani filmin hem yönetmeni aynı zamanda senarist olmak bir avantaj mıdır?
Bence avantaj. Yani çünkü filmin kurgusunu da ben kendim yaptım.
Hı hı.
Hep istediğim şey zaten bir alt yönetmen olmaktı.
Hı hı.
Film, film şu anda benim imzamı taşıyor diyebilirim. Tabii ki çok kalabalık bir ekiple yaptık. Ee, bir sürü insanın emeği var. Ama temel noktalarda e, beni yansıtan şeyler olduğu için şu an senaristi şöyle söyleyebiliyorum. Benim imzamı e, taşıyor diyebiliyorum ve bu bana gerçekten gurur veriyor, evet.
Onur verici bir şey tabii tabii.
Ve yaptığım işten keyif aldım. Hepimiz muhtemelen keyif aldık. Ben sadece temel noktalarda e, önemli görevler üstlendim ama gerçekten herkesin çok emeği vardı. Bizim şartlarımızda şu an çekilen komedi filmleri gibi böyle şahane değildi.
Hı hı. Hı.
Ee, yani arkadaşlar da burada.
E, tabii.
O yüzden ciddi emek var filmde.
Muhakkak, muhakkak öyledir. E, bir de hemen ben e, size de sormak istiyorum. E, canlandırmış olduğunuz karakterlerden. E, nasıl hemen e, benimseyebiliyor musunuz yoksa zorlandığınız anlar oldu mu?
Ee, Benim karakterimde ben çok zorlanmadım.
Hı hı.
Belki de içimde öyle kötü bir kadın mı taşıyorum? Aslında birçok şey taşıyoruz içimizde biz. Onları da dışarıya çıkarıyoruz, öyle diyelim.
Estağfurullah. Hı hı.
Hepimizde her şeyden bir parça var. Ee, çok zorlanmadım, hayır. Çok keyifliydi zaten. Zorlansanız da onu fark etmiyorsunuz orada.
Hı hı.
Kendi adıma konuşayım. İyiydi, güzeldi. <laughs>
Sizin var mı?
Ya şöyle, e, ilk senaryoyu aldığımda, hani karaktere baktığımda biraz aslında zor bir karakter Hürel.
Hı hı.
Yani çünkü şöyle zor. Hani baktığınız zaman çok bir işlevi yok gibi görünüyor.
Evet.
Ama aslında iç dünyasında çok fazla iş işlevi var. Karakterin çok fazla işlevi var. Yani çok düz bir şey de çıkartabilirsiniz piyasaya. Çok derin bir karakter de çıkartabilirsiniz. O biraz Orkun'un da kalemiyle alakalı yani. Orkun'un kalemi o kadar, yani nasıl anlatayım? Orkun'u övmek için söylemiyorum bunları. Gerçekten e, düz düz değil hiçbir zaman Orkun'un kalemi.
Hı hı.
Gerçekten bütün mevzuyu derinine kadar indirgemiş ve ona göre yazmış her şeyi ve yani şimdi baktığınız zaman işte atıyorum mesela Ebru'nun karakteri kırmızılı kadın mesela yani.
Hı hı.
Hani ismi yok.
Evet.
Benim mesela Hürel. İşte özgürlükler ülkesi demek. Özgürlük ülkesi demek yani aynen.
Hürel.
Ve dolayısıyla şimdi bunu da bilip buna göre bir şey çıkarmaya çalışıyorsunuz. Bu noktada tabii ki çok zorlandım ama hani baktığınız zaman herhalde öyle ya da böyle güzel bir karakter çıkardığımı düşünüyorum.
Hı hı.
Umarım öyledir. Seyirci tabii izleyip o karar verecek.
Peki böyle hiç böyle unutamadığınız bir anınız var mı set ortamında, çekim esnasında? Şu sahneyi çekerken çok zorlandım mesela.
Ya benim zorlandım değil ama hani şöyle küçük nüanslar oldu. Ben çok severim bunu bir oyuncu olarak. Yani mesela işte e, minimal bir ekiptik biz.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi hepimize bir iş düşüyor. Daha doğrusu düşmüyor ama hani siz işi o kadar benimsiyorsunuz ki siz de o işin içinde olmak istiyorsunuz. Sadece oyuncu olarak değil. Bir de bizde çok şükür ki hiç hani kapris yapan, işte yok ben şunu yapmam, ben bunu yapmam diyen insan yoktu. Ne oyuncu olarak ne ekipten biri.
Hı hı.
E, dolayısıyla mesela işte bir sahnede ben yokum sahnede. Çekmişim bitirmişim kenarda duruyorum. Hep de bunu söylüyorum ama <laughs> başka bir oyuncu abimizin bir çekimi vardı. O esnada öğrendim, dedim nasıl ışık tutuluyor bana bir gösterin falan.
Hı hı.
Orada mesela ışık falan tutuyorum böyle kendimce yani. Hani böyle keyifli şeylerimiz oldu arada. Bunlar da zorlanmak değil yani. Bunlar ekipçe yaptığımız bir işin göstergesi oldu bizim için.
Değil mi? Doğru söylüyorsunuz.
Aynen öyle. Benim kendi adıma böyle, bilmiyorum sizin ne var.
Ama e, o gecelikli sahneydi sanırım. Işık çok güzel parlıyor dedi Orkun. E, yataktaydım.
Hı hı.
Bayağı bir iki, iki buçuk saat bacağımı hiç kıpırdatmadan şu şekilde kalmıştım. Orada biraz tutuldum, bedenim tutuldu. <laughs> Onun dışında e, hatırlamıyorum.
Peki şu an seyirci e, ne bekliyor? Kısaca böyle özetleyecek olursak.
Ne bekliyor?
Hı hı. Gizem dolu bir film bekliyor, orası kesin.
Yani izlediniz siz de filmi.
Evet. Hı hı.
Merak bekliyor. Biz sonuna kadar saklamaya çalıştık. Muhtemelen de sakladık.
Hı hı.
Siz sonuna geldiğinde sürprizi yakalamış mıydınız görmeden önce?
Ya onu açıkçası yakalayamamıştım.
Açıklanana kadar.
Onu size söyleyeyim.
Ee, e, o, en beklediğimiz tarafı o. Yani orada insanların bir şaşırması.
Hı hı.
Ama film olarak baktığınız zaman beklenen şeyler standarttır zaten. Güzel bir film, güzel vakit geçirme, merak duygusu, gizem vesaire. Ama senaristi izleyen insanlarda biz şey bekliyorum ben biraz daha. He, bu işler böyle dönüyormuş. Çünkü senarist bir şey anlatmaya çalışıyor. Ee, bir derdi var.
Hı hı.
Mesajı çok, altı dolu. Ama bütün bunları yaparken sıkıcı bir film değil. Biz şöyle yapmaya çalıştık.
Evet.
Bir şeyler anlatalım <clears throat> ama bu konularla ilgisi olan insanlar bir şeyler bulsun.
Hı hı.
İlgisi olmayan insanlar güzel bir film izlesin.
Hı hı.
O şekilde düşündük. İzleyenler çok şey bulacak. Hem kendilerinden hem e, çevrelerinden hem ha burada yani dünyamızda, ülkemizde böyle şeyler dönüyormuşu diyebilecekleri ve zaten de aşina olacak oldukları konuları arka planını görebilecekleri bir film bekliyor.
Hı hı.
Hatta şöyle söylüyorum ben. Bizim filmimiz siyasi değil, siyaset ötesi. Yani bazı olayların perde arkasını anlatmıyor. Bizim filmimiz perde arkasının perde arkasını anlatıyor.
Hı hı.
O yüzden çok şey bekliyor izleyici.
Evet.
Anladım. O zaman dilerseniz biz bir e, tekrardan fragmanımızı izleyelim seyircilerimizle birlikte.
Çok güzel olur.